Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz konfor alanı. Aşağı yukarı bir çalışanın iş hayatı boyuncaki bütün başarısını ya da başarısızlığını bu kişinin konfor alanının ne kadar içinde kalmayı istemesiyle ve ne kadar dışına çıkmayı arzulamasıyla ilgili. Hepimiz insan olarak, fıtrat olarak zamanı geldiğinde biraz tembeliz, biraz ağır yaşamayı sevebiliriz, biraz dinlenmeden hoşlanabiliriz, iş hayatında molalar vermekten, biraz keyfimize bakmaktan hoşlanabiliriz. Bunda hiçbir sakınca yok. Ama şunu unutmayın, iş hayatında yukarılara tırmananlar, basamak basamak bu merdivenleri çıkanlar sürekli konfor alanından tavizler vermektedirler. Yani yaşam kaliteleri bir miktar değişmekte. Bu tavizlerle biraz konforları bozulmakta ve ne kadar yukarı çıkmak isterlerse konfor alanlarından bu kadar feragat etmek durumundadır insanlar. Bu kötü bir şey mi? Sizi korkutmak için söylemiyorum ama bilmeniz gereken bir gerçek. Şimdi şöyle düşünelim. Siz iş hayatınıza başladınız, yeni bir mezunsunuz ve çok düzgün, çok kurumsal bir firmada, çok arzu ettiğiniz bir firmada çalışıyorsunuz, işe girdiniz, bütün elemeleri geçtiniz, işe kabul edildiniz ve çalışıyorsunuz. Bir süre sonra sizden işler isteyecekler. Bu işleri zamanında teslim etmenizi, bu işleri bitirip başarıyla yeni işler size yüklemeyi isteyecekler. Bu böyle devam edip gidecek. Bütün ömrünüz boyunca iş hayatınız böyle geçecek. Fark yaratabileceğiniz tek şey üzerinize fazla işler alabilmek, bu işleri başarıyla bitirmek ve yenilerini almak. Bunu yapabilmenin tek yolu konfor alanınızı biraz riske atmak. Yani bir karar verip teamüden ben konfor alanımın dışına çıkmak istiyorum ve riskler almak istiyorum diyebilmeniz. Bunu yaptığınız sürece arkadaşlar iş hayatındaki çizginiz tamamen değişecek. Şimdi size bir takım teklifler gelebilir arkadaşlar iş hayatında. Bu teklifler geldiğinde unutmayın, bu çok hoşunuza gidecek. Çok zevk alacaksınız. Hepimiz ne için çalışıyoruz? Başarılı olmak, bundan motivasyon elde etmek ve maddi manevi buradan kazançlar elde etmek. Sonuçta da evimize, yuvamıza para götürebilmek, ekmek götürebilmek ve bununla rahat bir hayat yaşamak. İş hayatının özü bu. Kimimiz çok, kimimiz az kazanarak hayatı bu şekilde geçiriyoruz. Şimdi arkadaşlar, size gelen teklifi değerlendirirken size teklif edilen ücret, pozisyon, iş tanımı, bunları bir an için unutacaksınız. Bu hayatınıza ne katıp ne çıkaracak yeni iş, yeni görev.
Sizin bugüne kadar alışkanlıklarınızdan neleri bırakmanızı sağlayacak, yeni hangi alışkanlıklar edinmenizi sağlayacak. Bunu çok iyi düşünmeniz lazım. İşte bunu iyi tahlil eder, iyi analiz ederseniz, yani konfor alanınızın dışına çıktığınızda başınıza neler geleceğini iyi görebilirseniz, işte riskinizi azaltmış, önceden başınıza geleni iyi görebildiğiniz için yarın biraz daha az risk almış olmak durumundasınız. Her bir basamak yukarı çıktıkça konfor alanınız gittikçe bozulur. Rahatınız kaçar, uykularınız kaçar. Bu en yukarılara doğru çıktıkça arkadaşlar iyice çekilmez bir hale gelebilir. Fakat buna hazırsanız, bununla baş edebilecek bir karakteriniz varsa, buna zaten karar verdiyseniz, yani konfor alanımızın dışına çıkalım, orada her türlü riskleri alalım ve artık eskisi gibi olmayalım dediyseniz, bunu çok rahatlıkla kaldırabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, konfor alanının dışına çıkmak ne demek? Bir an için şöyle düşünelim. Belli bir iş konusunda tecrübelendiniz. Bu işin bütün çevresini çok iyi tanıyorsunuz. Yaptıramayacağınız hiçbir iş yok. Bütün işlerinizi tıkır tıkır yönetiyorsunuz. Fakat bir gün geliyor, diyorlar ki size, başka bir iş vereceğiz size. Başka bir alanda sizi değerlendirmek istiyoruz. Bu alan belki şehir değiştirmenizi gerektirebilir. Şirketin başka bir adresine taşınmanızı gerektirebilir. Şirketin bambaşka bir bölümünde yeni bir sorumluluk almak, o bölümde bambaşka insanlarla arkadaşlar çalışmaya başlıyor olabilirsiniz yakın bir zamanda. Şimdi bunu düşündüğünüzde biraz huzurunuz kaçabilir, keyfiniz kaçabilir. Yeni bir çevreye gireceksiniz. Her şeyi sil baştan belki yapacaksınız. Eski alışkanlıklarınızı yeni çevrenizde de devam ettirmek isteyeceksiniz ama olmayacak. Yeni bir şeyler kurmak, yani bakış açınızı, bakış pencerenizi, paradigmanızı değiştirmeniz gerekecek. Bu da arkadaşlar huzurunuzu kaçıracak. Bunun da tarifi konfor alanınızın dışına çıkmak. Şimdi arkadaşlar konfor alanının dışına çıktığınızda aslında bir süre alışma devresi olacak. Bu devrede kimileriniz elenecekler, kimileriniz bu devreyi başarılı bir şekilde geçecekler ve kariyer yolculuklarına devam edecekler. Yani etrafınızda gördüğünüz bütün yöneticiler, bütün kariyerinde yol almış insanlar konfor alanının dışına çıkmış insanlar. Siz de eğer kariyerinizde ilerlemek istiyorsanız konfor alanınızın dışına çıkmaya hazır olmanız lazım. Bir basamak dahi ilerlemek iş hayatında, diyelim ekip liderisiniz, müdür oldunuz, müdür yardımcısı oldunuz, birçok şey hayatınızda değişecek. Eski sistemle hayatınıza devam etmeniz mümkün değil. Neden peki? Yükseldikçe arkadaşlar sorumluluğunuz artacak. Sizden maddi manevi işin hesabını verebilmenizi isteyecekler. Yani hesap soracaklar size. En aşağılardayken hesap sorulmuyor. Fakat ilerlediğinizde Yıllar geçtikçe yeni pozisyonlara geldiğinizde daha çok organizasyonda kişilerin ve işlerin sorumluluğunu üstünüze aldığınızda arkadaşlar, bunun da hesabını vermek bir o kadar zor ve insanı sıkıntıya sokabilen bir şey olabilir arkadaşlar zaman zaman. İşte yukarılara doğru çıktığınızda, yani terfi etmek istediğinizde sorumluluk alanınız da genişleyecek. Hesap daha çok sorulacak. Birçok şey isteyecekler sizden. Sizin hiç istemediğiniz şeyleri sizden talep edecekler. Belki organizasyonunuzda bir takım insanları işten çıkarmanızı isteyecekler. Organizasyona çok kısa sürede çok çeşitli özellikte belli adetteki kişiyi tekrar almanızı isteyecekler. Sizin başka bir şehirde, başka bir ülkede yeni bir organizasyon kurmanızı isteyecekler. Yani önünüze böyle çok çeşitli aslında fırsatlar çıkacak fakat siz konfor alanınız bozulduğu için arkadaşlar çok istekli olamayabileceksiniz bazen. Fakat düşüneceksiniz. Konfor alanımın dışına çıktıkça cesaretiniz artacak. Cesaret size başarıyı getirecek ve riskler olabildiğince aşağı çekilmiş olacak. İşte arkadaşlar iş hayatında, kariyer yolculuğunuzda göze almanız gereken en büyük risk konfor alanı. Siz konfor alanınızın dışına çıkmaya hazır mısınız, değil misiniz? Konfor alanı dışına çıkan insanlara bir bakın, etrafınızı biraz gözleyin. Hangi tip riskleri alıyorlar, hayatlarında hangi değişiklikler oluyor? Bu gözlem sonucu, bu analiz sonucu siz de bu durumlara maruz kalmaya hazır mısınız, değil misiniz? Vermeniz gereken karar bu. Konfor alanınızı bozup, terfi edip maddi manevi daha iyi imkanlara mı kavuşacaksınız ya da mevcut durumunuzu, statünüzü koruyup geçinip gitmeye mi karar vereceksiniz? Burası çok önemli bir dönüm noktası arkadaşlar. Karar sizin. Bugünlük de bu kadar.